Evet, bugün deney yapıyoruz. Kardeşim bana e, ne yapacağımızı içinden okuyacak. Sonra bana ne yapacağımı söyleyecek. O zaman başlayabiliriz.
Karabiber de.
Tamam. İlk önce karabiber döküyormuşuz.
Ne kadar dökeceğiz?
Yani bayağı dökecekmişiz. Her yeri karabiber olacakmış. Değil mi?
Hmm.
Evet. Yani şöyle resim. Resim şöyle. Yeter yeter.
Yeter mi?
Tamam. Şimdi e, bir tane kurdunu e, bulaşık deterjanına dokundur ucunu.
Hmm.
Sonra da hafifçe tam ortasına bandır.
Tamam. Ah! Kocaman bir delik oluştu. Evet.
Ne, ne oldu?
Ya karabiberler etrafa yayıldı bir an.
Kara, karabiberler deterjandan kaçtı.
Evet. Bu deneyimizde ne olur? Bulaşık deterjanının yüzey gerilimini azaltır. Bu nedenle suyun yüzeyindeki parçacıklar daha fazla yayılır.